Evet, herkese selam. Ben Kerem. Ee, Soltek Kimya'da satış ve pazarlama uzmanı olarak görev yapıyorum. Bu kanalın da sorumluluğu bende. Ee, bu kanalda neler yapacağız, sizlerle neler paylaşacağız, ben onları e, anlatmak için böyle bir video çekelim istedim. Kanalımızda Soltek Kimya'nın üretmiş olduğu ürünlerin demo videolarını paylaşacağız sizlerle. Umarım bu videolar sizler için faydalı olur. Aynı zamanda bu demoları yaparken ürünlerimizin e, özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu özelliklerle de kalmayacak sadece. E, ürünlerimizin ve ürün gruplarımızın nerelerde, ne için ve nasıl kullanacağı, kullanılacağı ile ilgili, kimlerin kullanması ile ilgili beş N bir K şeklinde videolar çekeceğiz. Umarım bu videolar sizler için faydalı olur. Elimizden geldiğince on üç yıllık tecrübemizin bize katmış olduğu değerle sizlere bunları aktarmaya çalışacağız. Çünkü kimya basite alınacak bir iş değildir. En ufak bir hatanız telafisi olmayan, sıkıntılı, zor bir sürece sizi itebilir. Özellikle endüstriyel alanda kullanmış olduğumuz kimyasallarda. Yeri geliyor milyon dolarlık bir trafoyu temizlemek zorunda kalıyoruz. Yeri geliyor bir plastik enjeksiyon kalıbını temizliyoruz. Bunların her biri kıymetli materyaller. Yeri geliyor çiller sistemimize bir antifriz enjekte ediyoruz. E, sübvanse ediyoruz. Su şartlandırma kimyasalları kullanıyoruz. Sistemimiz kireçleniyor. Bu sistemimizdeki kireci temizlememiz gerekiyor. Ama her birini doğru kimyasallarla ve doğru firmayla yapmak zorundayız. Ee, biz birçok ürün grubunu üreten bir firmayız. Kocaeli İzmit'te faaliyet gösteriyoruz. Göstermiş olduğumuz faaliyet alanında da e, uzmanlıklarımız var, tecrübelerimiz var. Müşterilerimize bunları bu kanalda videolarımızla, sunumlarımızla elimizden geldiğince e, spesifikleştirerek, sizlere özgüleyerek e, anlatmaya çalışacağız. Umarım faydalı olur. Lütfen videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. E, bu bizi daha da motive eder. Size sunacağımız hizmet kalitemizi arttırmamıza vesile olur. E, desteğinizi bizden esirgemezseniz çok memnun oluruz. Ben e, elimden geldiğince burada size kanalımızın kuruluş amacını, ürün gruplarımızı, neler yapmak istediğimizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Hepinize kolaylıklar ve iyi çalışmalar diliyorum.